Dünya piyasaları bugünkü kadar en son pandeminin başında korkmuştu. Pandeminin başındaki panik 100 seviyesini geçen dolar endeksi, Amerikan parasının altı güçlü para karşısındaki değerini izleyen endeks bugün yine o seviyeye yaklaştı. 99'un hemen eşiğindeyiz. Bugün panik vardı dünyada. Aslında işgalin başından beri güvenli limanlara bir akın var. Küresel sermaye riskli varlıklardan çıkıyor. Güvenli limanlar, onların başında da dolar geliyor. İşte altın var dolardan sonra. Dolar ve altın yükseliyor ama bugün Ukrayna'da aynı zamanda Avrupa'nın da en büyük nükleer santrali olan Zaporojye santrali Rus birlikleri tarafından kuşatılmıştı. Bombalanıyordu. Yangın çıktı santralde. Ukrayna Devlet Başkanı da bütün bunların üzerine Avrupa nükleer bir felaketin eşiğinde açıklaması yaptı ve dünya piyasaları tir tir titredi. Daha sonra Rus birlikleri santrali ele geçirdi. Yangın söndürüldü. Bu arada uluslararası nükleer uzmanları da patlama riski yok. Bu santral yeni kuşak bir santral. Çernobil'de daha önce patlayan felakete yol açan santralle karıştırmayın. Bu santral yani Zaporojye uçak kazalarına, bombalara dayanıklı şekilde inşa edildi açıklaması yaptılar. Peki yatıştı mı piyasalar? Pek yatışmış gibi gözükmüyor. Çünkü işgal sürüyor ve gün içinde bu sefer daha sonra Fransa'da Başkanlık Sarayı'ndan işgalde daha kötüsünü görmedik diye bir açıklama geldi. Bu nereden çıktı? Macron, Fransa Devlet Başkanı Vladimir Putin'le, Rusya Devlet Başkanı ile bugün bir telefon görüşmesi yaptı. Putin bu görüşmede burnundan kıl aldırmamış, aynen devam mesajı vermiş. Ve işte bu görüşme sonrasında Elize Sarayı'ndan bugüne kadar gördüklerimizden daha kötüsünü görebiliriz mesajı verildi, geldi. Bu da panik duygusunu besledi. Dolar endeksi yükselirken tabii içeride dolar TL karşısında da değer kazanıyor. Bugün 14.40'ı gördü. Bu videoyu çektiğim dakikalarda 14.24'ten işlem görüyor. Gün içinde %80'lik yükseliş var. Ama işgal ilk gününden beri aslında yükseliyor dolar TL karşısında. İlk gün geçen perşembe 14.68'i gördü. Oradan sert bir satış geldi. Cuma günü geçen cuma 14.20'yi gördü. Yine sert bir satış geldi. Merkez Bankası'nın rezervleri devredeydi. Bu hafta başında da aynı şey oldu. Reuters'ta bir analiz vardı. Onu daha önce bu kanalda aktarmıştım. Geçen hafta 4 milyar dolarlık satış yapılmış. Bu haftanın ikinci günü, salı günü sadece 1 ila 2 milyar dolar arasında rezerv satışı yapıldığı tahmin ediliyor. Ama işte talep bu kadar güçlüyken, küresel akın güvenli limanlara bu kadar gürül gürül akıyorken para dolara, altına, TL'nin dayanması, rezerv dayanması bu işe kolay değil. Bugün nitekim artık belli oldu ki dolar 14'ün üzerinde kalacak. Tabii bunun arkasında Türkiye'nin Rusya-Ukrayna savaşından en çok etkilenecek ülkelerin başında geldiği yönündeki algı da var. Bu algının etkisiyle ve tabii ki bu arada nükleer krizin etkisiyle Türkiye'nin risk primi bugün son 14 yılın en yüksek seviyesine yükseldi. CDS İngilizcesiyle, Türkçesiyle kredi temerrüt swap'ı, yani Türk tahvillerini sigortalatmak için ödenen prim 650'yi gördü.
Bu kadar Türkiye'nin riski yükselince burnumuzun dibinde de bir nükleer kriz endişesi, doruk korkusu, paniği doruk yapınca dolar TL karşısında da aldı başını gitti. 14.40'ı gördü. Dediğim gibi bu video çektiğim dakikalarda 14.24 civarından işlem görüyor. Hafta başından bu yana doların kazanımı %4'e yaklaştı. Üstelik vatandaşlar da artık yeniden döviz almaya başlamışlar. Geçen haftanın verisi dün açıklandı. Vatandaşlar yeniden döviz almaya başlamışlar. Euro dolar paritesinden arındırılmış veri 1 milyar 217 milyar dolarlık döviz mevduatı artmış yurt içi yerleşik bireylerin geçen hafta. Şirketlerin ne olmuş döviz mevduatları? O azalmaya devam etmiş ama orada da gaz kestiğini görüyoruz. Geçen hafta 1 milyar 23 milyon dolar azalmış şirketlerin, tüzel kişiliklerin döviz mevduatı. Ama 2 hafta önce, geçen hafta açıklanan 2 hafta öncenin verisinde 7 milyar dolarlık şirketler tarafında satış görmüştük. O da durmuşa benziyor. Aralık ayının sonunda bankacılık sistemindeki yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatı 239 milyar dolara tırmanmıştı. Oradan daha sonra kur korumalı TL mevduatla 215 milyar dolara kadar gerilemişti. Bu haftada, yani geçen haftada, bu hafta öğrendiğimiz veri orada kalmaya devam ettiği şeklinde 200 milyon dolarlık hafif bir artış var toplam döviz mevduatlarında ama 215 milyar dolar seviyesindeyiz. Peki kur korumalı TL mevduattaki para hangi seviyeye çıktı? Onu da görelim. 520 milyar lirayı geçti kur korumalı TL mevduat ama herhalde artık buralarda kalacak. Çünkü şirketlere tanınan vergi avantajı sona erdi Şubat'ın sonunda. Şimdi bu ay o muafiyet de yok. Herhalde döviz mevduatları şirketlerin de yavaş yavaş artacak. Kur korumalı TL mevduatta herhalde bu seviyede, yani 500-550 milyar TL arasında plato yapacak. Yurt içinden başka önemli gelişmeler de var. Otomobil fiyatlarına bakacağım. Naim Çetintürk'le bir görüşme, bir röportaj yaptım. Önümüzdeki haftalarda, aylarda nereye gidecek? İkinci el otomobil fiyatları. Ama ondan önce bir bakan değişimini görelim. Tarım ve Orman Bakanı dün gece değişti. Bir Cumhurbaşkanlığı kararıyla Bakan Bekir Pakdemirli görevden af talep etti. Cumhurbaşkanı herhalde performansından memnun olmadığı için Bekir Pakdemirli'yi görevinden aldı. Yerine Vahit Kirişçi atandı. Araba fiyatlarına geçmeden önce bir de bir düzelti aktarmak istiyorum. Dün bir hata yapmışım. Dünyanın en büyük medya kuruluşları da hata yapıyor. New York Times'ta Amerika'nın en büyük gazetesi milyar dolar harcıyor haber operasyonuna. Her gün düzeltiler diye bir sütun yer alıyor ve bir gün önce yaptıkları hataları düzeltiyorlar. Benim hata yapmam herhalde New York Times'ın yanında tek başına gazetecilik yapan bağımsız ekonomi gazetecisi Barış Soydan'ın zaman zaman hata yapmasını Umarım anlayışla karşılarsınız. Genellikle aslında bu videolara çok yoğun bir hazırlık yapıyorum, notlar alıyorum, uzun uzun çalışıyorum. Ama bazen de eminmişim gibi aktarıp geçiyorum. Dün yatırım fonlarının stopajını yanlış hatırlamıyorsam %25 demiştim. Bir kere her şeyden önce gelirini yurt içinden elde eden fonlarda 23 Aralık 2020 ile 31 Mart 2022, yani bu ayın 31. günü arasında alındılarsa stopaj yok. Bu tarihler arasında alınan ama yurt dışından gelirini elde eden yatırım fonlarında ise diyelim ki Amerikan borsalarındaki teknoloji hisselerine yatırım yapan bir teknoloji fonu. Bu tip fonlarda stopaj kardan, kazançtan %10. Kar edemiyorsanız bu fon eğer zarar yazıyorsa orada da herhangi bir stopaj yok. Düzeltir, özür dilerim.
100 bin lira ve altındaki, yani görece yaşı yüksek, kilometresi yüksek araçlarda biz yaklaşık %9'luk bir fiyat artışı gördük. Şubat ayı başından itibaren günümüze kadar. 100 bin lira ile fiyat aralığı 200 bin lira arasında olan araçlarda %11'lik bir fiyat artışı gördük. 200 bin lira ile 500 bin lira arasındaki araçlarda ki pazarın büyük bir bölümünü aslında bu gruptaki araçlar oluşturuyor. Çünkü artık hani takdir edersiniz ki 100 bin liranın altında çok araç bulmak mümkün değil. 100-200 arasında yorgun dediğimiz araçlar var. Genellikle tercih edilen araçlar 200 bin lira ile 500 bin lira aralığında. Burada da %10'luk bir fiyat artışı ve 500 bin liradan daha yüksek, 500 bin ve üzeri fiyatında olan araçlarda da yaklaşık %12'lik bir fiyat artışı gördük. Yani özetlemek gerekirse %10'lar civarında ikinci el piyasasındaki araçların fiyatlarında bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Buna karşılık dediğim gibi satış rakamlarında da Şubat ayı ile birlikte böyle bir hareketlenmeyi aslında gözlemliyoruz. Şubat ayından bugüne %24'lük satış rakamlarında bir artış var. Çok büyük olasılıkla biz burada fiyat artışlarını bir parça daha gözlemliyor olacağız. Neden? Sebebi şu, bugün şu an bu yayını yaptığımız esnada da aslında dolar bir 14.40'lara tekrar çıktı. Bir 14.20'lere geriledi ama biraz daha biz yavaş yavaş bu savaşın etkisiyle, yani bundan önce daha çok döviz, otomobil ile ilgili faktörler, işte magnezyum krizi, çip krizi vesaire, araç arzının azalması nedeniyle, yani yeni araçların üretiminin düşmesi nedeniyle insanların, özellikle alıcıların ikinci ele yönelmesinden bahsediyorduk. Bu önemli bir faktördü. Şu an hayatımızda dövizle ilgili yeniden, bu savaşla ilgili yeniden bir belirsizlik var ve bu belirsizlik açıkçası ya biz araç satın alalım, yeniden fiyatlar çok büyük olasılıkla artar yönünde bir düşünceyi aslında bir yandan tetikliyor. Bununla birlikte bunu döviz tarafında işte kur korumalı mevduatın etkisinin yavaş yavaş azalacağına dair Ekonomistlerin yorumları var. Doların tekrar artacağına dair yorumlar var. İşte yeniden 20'lere çıkacak vesaire gibi yorumları görüyoruz. Yani bu halk nezdinde birazcık açıkçası bir tedirginliği, bir riski yaratıyor diyebiliriz. Dolayısıyla burada o beklenti ki dolar da bunu son, özellikle dolar fiyatı, altın fiyatı son 1-2 haftadır bunu destekliyor gösterdiği artışla. Buradaki artış beklentisiyle beraber hem fiyatların artmasını hem pazarın hareketlenmesini, yine artış olacak, biz bir an evvel alalım fiyatlar daha da artmadan dürtüsüyle. Bununla birlikte yaz aylarına, bahara yavaş yavaş girmemizle beraber de özellikle işte tatile çıkacak vatandaşlarımızın araçlarını değiştirmek istemesi, yani yaz döneminin kendine has otomotiv piyasasında bir hareketliliği var. İşte araç yenilemeler genellikle bu dönem yapılıyor. Tatile gidecekler araçlarının bakımlarını bile genellikle bu dönem yaptırıyor. Dolayısıyla o hareketlilikle beraber piyasanın biraz daha ben hareketleneceğini ama fiyatlarda yine %10'luk önümüzdeki ay, yani Mart ayı, bu ay içerisinde yine böyle %10'lara varan artışları görebileceğimizi düşünüyorum. Eğer döviz, şunu da şerh koyayım, eğer döviz beklediğimizin üzerinde artış gösterirse bu %5, %10'luk artış dilimi daha da yukarı çıkabilir.
Dünyaya dönelim. Amerika'da tarım dışı istihdam bugün açıklandı. Yani işsizliğin ne kadar azaldığını bugün öğrendik. Amerika'da genellikle tarım verisi katılmıyor işsizlik oranına. Yani bizdeki işsizlik oranı Amerika'da tarım dışı istihdam. Evet, bu veri bugün beklentilerin üzerinde geldi. Şubat ayında Amerika'da 678 bin kişinin işe girdiği öğrenildi. Bu beklentilerin epey üzerinde bir rakam. Beklenti istihdamın tarım dışında 423 bin kişi artması şeklindeydi. İşsizlik oranı da %3.8'e geriledi. Amerikan Merkez Bankası biliyorsunuz enflasyonun yanı sıra faiz politikasını, para politikasını belirlerken işsizlik verisine de bakıyor. Fakat buna rağmen bu veri aslında bugün borsalar ve piyasalar tarafından iyimser bir şekilde yorumlandı. Neden? Aslında kötümser bir şekilde yorumlanabilirdi. Çünkü istihdamın artması demek Amerikan ekonomisinde çarkların çok hızlı, beklenenden de hızlı dönmesi demek. O da enflasyonist bir baskı demek. Enflasyonist baskı eğer geliyorsa aşağıdan Amerikan Merkez Bankası'nın da parasal sıkılaşmada daha da hızlı gitme olasılığının ortaya çıkması demek. Ama böyle algılanmadı. Çünkü bugün istihdam açıklanırken aynı zamanda ücret artışları da açıklandı ve ücret artışının yavaşladığı öğrenildi, ortaya çıktı. Yani istihdam artıyor ama maaşlardaki artış istihdamdaki artışın gerisinde. Bu da enflasyonist bir baskının buradan çıkmayacağı yorumlarına neden oldu. Bu da iyimser bir yorumdu aslında. Yani Ukrayna'daki bu Zaporojye nükleer santral krizi olmasaydı muhtemelen bugün Amerikan borsalarının, dünya borsalarının yükseldiğini görecektik.
Ama tersi oldu. Bu veri, tarım dışı istihdam verisi kesmedi piyasaları. Bu videoyu çektiğim dakikalarda vadelilerde S&P 500 ve Dow Jones %2'ye yakın ekside. Bu arada BIST 100 de tahmin edileceği üzere, yani Ukrayna'daki bu nükleer krizin etkisiyle sert bir şekilde düştü. %1.61 değer yitirdi. Günü yine 2000 puan altına inerek 1990'dan kapattı. Evet, bu kanalda her akşam hafta içi 20.30'da piyasaların, ekonominin son 24 saatini bilmeden geçilmemesi gerekenleri anlatıyorum. Bu kanalın bir sponsoru da var. Ona kısaca bir değineyim tekrar. Midas bir Türk aracı kurum, SPK'dan izinli, lisanslı, SPK'nın denetiminde. Amerika'da da ilgili mercilerden izinli, lisanslı, yine onların denetimi altında. Alpaga adlı takas şirketinde saklanıyor. Midas'la yaptığınız, aldığınız Amerika'daki hisseler ve bu arada 500 bin dolara kadar sigorta kapsamındalar. Midas'la yapılan yatırımlar kontrat ya da suni alım değil, gerçek hisseler yatırımcının adına alınıyor. Yani hisselerin sahibi Midas değil, bizzat yatırımcılar oluyor. Amerikan borsasında Midas'la yatırım yaptığınızda. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum. Yarın İpek Özkardeş Kaya ile yaptığım röportajı yayınlayacağım. İpek Özkardeş Kaya'nın dolar ve altınla ilgili görüşlerini aktarmıştım önceki gün. Ama kriptolarla ilgili de, yani işgal esnasında neden yükseldi kriptolar? Bundan sonra ne olabilir? Bu konuda çok ilginç tespitleri var. Özellikle kripto yatırımcılarına tavsiye ediyorum. Pazar günü Naim Çetintürk'le yaptığım otomobil fiyatlarının nereye gidebileceğine dair röportajı yayınlayacağım.
Yatırımın özgür, demokratik ve güvenli hali Midas'la sen de yatırıma hemen başla.